Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Selamlar kardeşlerim, hoş geldiniz. Yeni bir video karşınızdayım. Bu videomuzda da WYRMTOOTH bölgesinde yan görevleri devam edeceğiz. Burada bir tahta var. Şurada Stonehollow'da. Buradan yan görev alabiliyorsunuz. Şurada bir Vampir Warning varmış. Onu yapmak istiyorum. Nereye gitmemizi istiyor? Şuraya. Buraya değil de şuraya ışınlanıp oradan oraya koşacağım. Neden? Çünkü direkt beni şeylerin içine atıyor diyordum ki burada da öyle yaptı. Burada da vampir kurt adamlar var lan. Oha. Kaçalım gidelim buralardan. Onları sonra gelir hallederiz. Burada kimse var mı? Yok.
What is it? What is it? Greetings, friend. Anything you... I grew... Join the... There's... Now, I fight whenever I need to fight, and kill whenever I need to kill.
Ya siz niye buradasınız ya? Ben tek başıma halletmek istiyordum bu görevi. Kaç kişiler bir de, kaç kişisiniz abi siz?
Thought I felt something. Must be the wind.
You speak to a vigilant of Stendarr. Cavort with any Daedra, and we will hunt you down.
Need to sharpen my axe soon.
The Vigil will
Greetings, friend.
Glad that.
be watching.
Galiba bunların mekanını toplu şekilde basacağız. Ben tek başıma da hallederdim ama biz bayağı da sıkıntıya benziyor ha. Kanman her yer. Ha lan bu bizim adammış.
Burası bunların mutfak. Burada yemek pişiriyorlar. Yemekte insan. Ne böyle? Aha. O küçük taşı vurduğunuzda size daha fazla şey atmıyor. Büyü atmıyor ama başka bir şey yok gibi görünüyor. Aha. Aha. Görünmezim şu an. Beni görememen lazım kankam. Ne yapıyorsun sen? Kaç kişi oldu lan bunlar? Kestik. Blood efendim. 25 sağlık emer. Fena değil. O arkadaşın istediği görevi de yapıyoruz bir yandan. 3 tane oldu. O bunlar girmişler bile. Vampir Lord'unu da bulmuş bunlar. Vampir Lord'u da bunların ağzına sıçıyor tabi.
Vampir.
Over already? Hey, wake up so I can kill you again.
<clears throat> Evet, bakalım burada neler var. Sanırım adamları temizledik.
Anything you need?
I haven't killed enough today. Keep talking to me, you'll soon make that quota.
Siz de. Bay bay. Büyü kitapları çıkar diye bakmaya çalışıyorum kitaplıklara. Bir tane de çıktı zaten. Burada ne varmış?
Her yere baktık. Oraya da baktık zaten. Orayı da kestik. Buraya da baktık. Başka kapı vesaire yok. Evet kardeşlerim. Burada sonlandırabiliriz bölümü. Vampir sorunun icabına baktık. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone değilseniz abone olmanızı, beğendiyseniz de bir beğeni atmanızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it?